Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Mahalleler yanıyor her gece. Sabaha kadar sor bizim gençlerle. Nöbet tutan çocuklar aldı teyzelerden full pilavlı tencere. 18 yaşında altında Mercedes Mercedes. Rakibi onu hiç yenemez. Bugünün yarını olabilir ama kimse bana sözü veremez. Also bedank dich bei Gott, ich hab jetzt Erfolg, egal was sein soll nicht. Ben de immer noch dasselbe, weißt du. Machen Leute Auge auf, recht du. Bleibe cool und leb mein Leben. Kommt alles aus Herz und Seele. Gott Digga, muss nicht leben, Scheine am Zählen, weiß im Coupé drin. Bedelini ödedik, içimiz yanıyor, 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 yanıyor. Bile bile bırakır adamlıkını, kanını, kana kaybolur yine damara. Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Şükür ederim Rabbime, silahım var bile, sıkarım kalbine. Yaz yine yeni beste, flow'da var seste. İster Melo'da ya da Enes'te. Viele lästern, gebe ein Fick drauf. Darüber lacht jeder, aber nix so. Sagen gib auf, aber ich mach's durch. Fick dein Zeug, fick dein Amerikanisch. In Ghetto zu leben nicht einfach, denn Maybach bringt gar nichts, weil ich keine Zeit hab. Ja, come on, meine Rollies sind glänzen, was bringt mir das? Seh meine Mutter selten. Sesimi verdim sokaklara, olabilir her şey bak olanlara. Beni yalanlara cevabım bu şarkı. Ha, bu da Mero'nun farkı. Bedelini ödedik, içimiz yanıyor, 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 yanıyor. Bile bile bırakır adamlıkını, kanı, kanı, kaybolur yine damara. Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir.